Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Windows sekizde aygıt yöneticisi nasıl açılır ve aygıt yöneticisi ne işe yarar ondan bahsedeceğim. Aygıt yöneticisi birinci yöntem olarak bilgisayarın menüsünün üzerine sağ tıklayarak e, yönet seçeneğine sol tıklayıp seçeneklerden, seçeneklerden önünüze gelen menüden sol kısımdan aygıt yöneticisini tıklayarak açabilirsiniz. Burada bilgisayarınızdaki sürücülerin driverlarının güncel yüklenip yüklenmediğini, güncel olup olmadığını denetleyebilirsiniz. Örneğin buradan görüntü bağdaştır-, bağdaştırıcılarından ekran kartınızın üzerine sağ tık yaparak sürücünüzü güncelleştirebilirsiniz veya özelliklere tıklayarak sürücünün düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Bir diğer yöntem ise, e, Windows menüsüne tıklayarak arama kısmına aygıt yöneticisi yazarsanız altta gelen menüden aygıt yöneticisini tıklayarak da açabilirsiniz. Bu şekilde de açılır. Bu ikinci yöntem. Bir diğer yöntem ise üçüncü yöntem, arama kısmına Windows menüsüne tıklayıp arama kısmına gelip, e, denetim masası yazıyorsunuz ve, e, denetim masasına tıklayarak önünüze açılan menüden aygıt yöneticisini bulup aygıt yöneticisini tıklayarak aynı menüye, aynı ekrana buradan da ulaşabiliyorsunuz. En son yöntemimiz ise dördüncü yöntemimiz, Windows menüsüne tıklayıp arama seçeneğine çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştır menüsüne tıklayarak önünüze gelen bu ekrana dev m g m t nokta m s c yazıp Enter'a tıkladığınızda aygıt yöneticisi bu şekilde açılıyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Teşekkür ederim.